Merhaba arkadaşlar. Şimdi size burada kısaca neden ARM mimarisi bunu açıklayacağım. ARM işlemciler hangi cihazda kullanılır? ARM işlemci modellerinin kullanılmasına herhangi bir kısıtlama olmasa da genel kullanım alanları mobil cihazlardır. Bu nedenle akıllı telefonlar, giyilebilir cihazlar, tabletler ya da farklı oynatıcılarda bu işlemciler tercih edilmektedir. Küçük yapılarda olması işlemcilerin küçük cihazlarda alanlarından tasarruf edilmesini sağlar. Komut setlerinde yaratılan düşüş, transistör gibi ihtiyaçlarında minimum seviyede olmasını sağlar. Böylece cep telefonu gibi küçük alanlarda dahi ARM en uygun ve ideal çözüm olarak dikkat çeker arkadaşlar. Üstelik sunmuş olduğu verimlilik ve performans da beklentileri karşılamaktadır. ARM işlemciler avantajları nelerdir? Teknoloji üreticileri tarafından cihazlarda ARM işlemcilerinin kullanılmasının pek çok farklı nedeni bulunmaktadır. İşlemciler daha düşük güç tüketimi, uygun maliyetler, kullanım sırasında daha az ısı üretimiyle fark yaratmaktadır. Bu nedenle de daha küçük cihazlarda kullanılmasının pek çok avantajı vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.